Hepinize tekrar selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle E T S Euro Truck Simulator iki namı değer oyunumuz, senelerin oyunu K-, e, oynayacağız arkadaşlar. Oynamayacağız arkadaşlar. Daha doğrusu yükleyeceğiz arkadaşlar. R A R dosyasının linkini aşağıda bırakacağım. Geçen videomuzda yüklemiştik, beğenmemiştiniz arkadaşlar. Olmamıştı falan demiştiniz. Hiç açıklayıcı olmamış demiştiniz. Şöyle hafiften izleyelim. Hiç ses falan çıkarmamıştım orada. Sadece göstermiştim. Arkadaşlar şimdi ben indirdim dosyamı. Şöyle masa üstüne attım arkadaşlar. Şimdi tümünü kapatalım iki dakika. Arkadaşlar web siteme geldik. Bak aşağıda açıklamada web sitem duruyor arkadaşlar. Tıkladık. Linke tıkladık. Yükleniyor diyor arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki beş yüz megabayt geldi arkadaşlar karşımıza. Linke git falan çıkacaktı. Çıkmadı. Niye çıkmadı bilmiyorum. Ee, çıkacaktı. Onları atlıyoruz arkadaşlar. Geldik buraya. Onları boş verin, geldik. Şöyle aşağılara ineceğiz. Fotoğraflar çıkacak şimdi. Videolar çıkacak. Oyunun videoları. Sitemiz arkadaşlar, yani benim sitem değil ama bir, bir başkasının sitesi, boş ver. Onu boş verin kimin olduğunu. Tıkla indir diyor arkadaşlar. Tıkla indire tıkladık. Aa, geldi arkadaşlar. Aynen geldi. Oralar az önce değilmiş. Ben yanlış hatırlıyorum. Aa, aynen. iki saniye, bir saniye bekleyin diyor. Linke git. Arkadaşlar, e, site tamamen güvenli. Ah, aşağı sekmeyi kapattık. Kapatıyoruz. Linke git. Aşağı sekmeyi kapattıktan sonra linke git. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kaç beğeni gelirse gelsin arkadaşlar. E, size sizin için Türkçe'ye çevirdim. beş yüz on sekiz megabayt arkadaşlar. Bakın dediğim gibi beş yüz on sekiz megabayt. Tıkladık arkadaşlar. Kaç tane like gelirse ya on beş like geçer ya on beş like geçerse direkt şey vereceğim arkadaşlar size. E, E T S iniyor şu anda. Ben iptal ediyorum çünkü arkadaşlar ben yükledim. Siz bunu bekleyeceksiniz yüklenmesini. Tamamen çalışıyor. Yükledik, yükledik, yüklediniz arkadaşlar. Aldınız bunu, getirdiniz masa üstüne bıraktınız arkadaşlar. Geldik arkadaşlar, dosyamız bu. Dosyamız bu. Bende olduğu için ben iptal ettim. E T S dedik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar burada Euro Truck Simulator iki geldi karşımıza. Tıkladık. Kuruluyor arkadaşlar. E T S R kaynağından ayıklanıyor diyor. Şimdi arkadaşlar karşımıza bir şey gelecek. Bakın geliyor. Gel artık. Gel artık. Arkadaşlar büyük ihtimalle ekran paylaşımı yapamıyorum oyun içinde. Ya bilgisayarda hiç olmuyor öyle ya, bilmiyorum. Ok dedik. Lan da iki tane girdim. Neyse tamam dedik. Niye böyle yaptı ya? Neyse arkadaşlar tıkladık tekrardan.
Kurulumların hepsini yaptıktan sonra arkadaşlar böyle bir şey gelecek karşınıza. Oyuna direkt atacaksınız. Kurulumu bitecek. Install'e basacak arkadaşlar en sonunda. Install'e basacaksınız. Bir dakika. Direkt böyle bir şey karşınıza gelecek arkadaşlar. Güvenli şekilde yükleyeceksiniz. Şöyle hafiften bir gazla yükleneye öyle gidelim. C T R düşürüp shift'le vites yükseltirsiniz. Ya nereye çıktık ya? Buradan çıkalım. Bir an önce buradan çıkıp gitmek istiyorum. Çarptık. Dedim çarpacağız. Oyunu açalım. Gidelim şey şuradan döneceğiz çünkü. Polinizin eline vallahi değmesin, nasıl çıkarıyorlar? Biz daha alemde çıkaramıyoruz ya. Ben, ben çıkaramıyorum en azından. Belki siz çıkarıyorsunuzdur. E T S güzel oyuncusunuz. Ya salak gibi kaldım ya. Mal mıyım acaba? Niye duruyorum? Tamamen güzel arkadaşlar oyun. Bakın çalışın. Allah belanı. Kurumları bittikten sonra ben çıkıyorum oyundan arkadaşlar. iki dakika kurumları göstereyim. Arkadaşlar bakın. Ee, oyundan çıktım ben şimdi. Bakın arkadaşlar geldik ya. Tekrardan en baştan anlatıyorum bak. E T S'ye geldik. Ne oluyor? Anlamış değilim şu anda, oyun bilgisayar kafayı yedi. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, şöyle eksi basalım bir dakika arkadaşlar. Euro Truck Simulator iki kuruluyor. doksan dokuz. Oyunda değilim. Neden o şeyi gelip duruyor? Oyunun müziğini arkaya koydum zaten, sesi gelir. Geliyor şimdi, bir şey gelecek, bekleyin. İngilizce yok. Next. Next. Bunu bekleyeceğiz şimdi. Arkadaşlar oyun indiğinde oyunumuz direkt açılacak zaten. Merak etmeyin yani, o konuda sıkıntı yok. Yani direkt girecek oyuna. Yani bir şeyler değişecek.
E T S'siz kalmayacağız. Neyse arkadaşlar, böyle inecek. Oyuna gireceğiz. Bekleyelim bizi. İnsin. Arkadaşlar inmesi biraz daha kolay ama şimdi bunu beklemesi biraz daha zor ya. Zor geliyor insana. Neyse arkadaşlar, videomuzu beğenin arkadaşlar. Ee, on abone, on abone nereden çıktı ya? Bir on abone olalım. on abi, on aboneye özel bir size bir çekiliş yapacağım ya. Ya ne olur on abone olalım artık arkadaşlar. Ben de paylaşım yaptım mı bilmiyorum ama artık inşallah yaptım. Benim modunu çalıştırıyorum. Gerek yok. Yeni oluştur diye arkadaşlar. Yeni oluştur. Yazdık saçma bir şey söylüyor arkadaşlar. Şu arabayı yazdık. Şunu yazdık. Arabayı yazdık dedim ama özür dilerim. Yanlışlıkla. Oldu arkadaşlar. Hepsini kurduğumuza göre geçiyoruz. Ben heyecanlandım. Ben masaüstü bilgisayarımda da oynuyorum arkadaşlar. Şu an laptopa indiriyorum. Şimdi gittiğimizi seçeceğiz arkadaşlar. Ben buraya gitmek istiyorum. Eğitime girmek istiyorum, evet. Hadi artık, hadi artık. Oyunumuz böyle şekilde güzel şekilde oynanıyor arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz hala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ya e böyle shift yaptık arkadaşlar. F bire basınca oyun arkadaşlar. Neyse şöyle çıkalım hafiften. Harita şurada şey var. Bakın şöyle biz gidelim şöyle arabamıza hafiften. Shift'e bastığımızda vites yükseliyor arkadaşlar. Shift mesela biraz daha vitesi yükselte yükselte gidiyorum. O, e, arkadaşlar e, C T R L'ye bastığınızda vites düşüyor. Şuradan ceza yemeyelim. Özür dilerim dayıcık. Ceza yemeyelim. Lan dur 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 çevir. Çevirdim mouse ya, laptopla oynamak ne kadar. Mouse laptopa mouse oynayacağım. Bıktım ya. Şurada arkadaşlar şuraya girin. Allah belasını versin mouse'la oynayanı. Mouse'la oynamayanı. Ne saçma ya. Allah F bir diyorum. Hani olmuyor. Dorsayı bırakalım. Arkadaşlar olun. Bunu buradan bilin. Görüşürüz arkadaşlar.